Samsun yolculuğu, devletin hazırladığı bir operasyondur. Yani Çok ciddi bir operasyon. Var. Kurtuluş hareketi. Bir kurmay operasyonu. Evet. Ve en ince ayrıntısına kadar günler öncesinden hazırlanmış. Bütün detaylar belirlenmiş ve adım adım uygulanmıştır. Hep bizde söylenen işte gizli olarak yola çıktı, habersiz. Bu böyle bir şey yok. Efendim eee... 30 Nisan 1919'da Mustafa Kemal Paşa'nın 9. Ordu Kıtaatı Müfettişliği'ne tayini hakkında kararname çıkar. İmzalayanlar Halbey Nazır Şakir Paşa, Sadı Azam Damat Ferit Paşa ve Sultan Vahdettin. Ve bu kararname şu televizyonlarda görülmediği şimdiye kadar. Bu şey işte, 5 Mayıs 1919'daki resmi gazete. ...tayin kararı. Şey derim gösterir mi isterseniz ekranda? Mutayi kararı. kararı. E, 14 Mayıs'ta affedersiniz şurada işte şeyler yanında götüreceği herkesi listeyi yani e, 23 subay 25 er. er, er subay. Toplam subay. 48 şunlar. kişi. 48 kişi. 5 tane 6 tane at. 6 tane at var. E, 6 tane at var 3 tane otomobil. 3 tane otomobil. Şunlar. Gidecek olanların listesi fakat o sırada Karadeniz'de işgal altında. İngiliz yani İstanbul'dan Samsun'a gitmek için İngiliz işgal abi, bize kuvvetlerini dolayı. Ya İngiliz, ya İtalyan, ya Fransız birinden vize almış. Karadeniz İngiliz. Karadeniz İngiliz. İngiliz olanımız var. İngiliz. Efendim. İşte şu vize. Bu yayınlandı defalarca ama ee, atlara bile vize alınmış bunlar şey er erbaş asumay listesi hizmet elbabı şeyi de var yanlarında onların şeyleri vizaları bu da bu tarihte herhalde tek atlar için alınan vize. Çok enteresan. Altı saddle horse. Eğerli at. Altı tane eğerli atın vizası var.